Arkadaşlar, bugün hipnoz videosu izleyeceğiz. Arkadaşlar, şimdi şu kırmızı noktaya odaklanın. Sonra bura bittiğinde arkadaşlar elinize bir kitap okumaya çalışın ya da kanepelere falan bakın. Arkadaşlar, şimdi video kısa olacak arkadaşlar, bir dakikalık falan. Arkadaşlar yani baya güzel video, abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü gözünüz yanlış görecek. Arkadaşlar bura bittiğinde çok değişik şeyler göreceksiniz. Ve bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.